Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bir seviye 50.000 kupa serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 25.957 kupaya kadar geldim arkadaşlar. Baya bir ödülümüz var burada Brawl Pass'te toplamamız gereken. Bunların hepsini videonun başına toplamak istiyorum. Siz de bu sırada bu serinin gelmesini, daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda sıkça farklı video attıkça yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden like'larınızla da bunu belli ederseniz çok sevinirim diyorum. Ve Chester için şöyle kredilerimizi de toplamaya başlayalım. 1020 kredimiz oldu. 1000'in üstüne çıktık fakat bize 3800 lazım. Bayağı bir yolumuz daha var. Olsun, yine de 50.000 olmadan ben en azından bu Chester'ı alacağımızı düşünüyorum. Bir efsanevi daha alacağımızı zannetmiyorum ama en azından Chester'ımız da gelmiş olur. Altınlarımız falan çok önemli değil zaten. Spreyimizi alalım. 20. kademedeki 95 daha aldık ve 1300'e kadar şu anda gelmiş olduk. Şöyle şu 45'i de alalım. Şöyle şuradan 20 elmasımızı da alalım. Sonraki bölümlerde Mandy'yi alacağım arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 22. kademedeyim. Hiçbir görev şu anda yok. Görevleri bekliyorum. Ve her bölümde olduğu gibi bu bölümde de yine uğraştık abi. Bu bölümde de yine uğraştık. Bakın şöyle göstermek istiyorum size. 19 rütbe 8 bitim var. 499 Pam var. B var. Colette var. Ve Janet var. Bunların hepsini bir seviye 20 rütbe yapmış olacağız. Şöyle sıradan gidelim. Şöyle 8 bitimi aldım. Yanımda yine klasik Ömer ve Bartu var. İkisiyle birlikte oynayacağız savaş topunda. Bakalım karşımıza da Mbappe geldi hocam. Vay be. Vay hocam vay. Bir de adam şeyle geldi yani. Elmas basıp almış. Gerçi artı 10 kademeyle gittiyse o şekilde de almış olabilir. Şu yavaşlayan kardeşimizi bir bayıltamadık. Hasarımız yine çok fazla değil zaten. Bir seviye videolarında klasiktir. Şöyle bir bak. Boş kale trick shot yaptırdılar bize ya. Hepsini kesti adam. Hepsini kestiler. Hiç affetmediler. Bakalım şöyle o zaman serisinden ikinci golümüze de uğraşalım. Ey Ömer, nereye gidiyorsun? Onu kurtarabilir miyim ben? Tamam, kurtardık. O da oradan ufak bir dodge attı. Hemen kurtardık onu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. 400 kupalarda falan oynuyoruz ya. Acayip yıldız güçlü adamlar geliyor ya. Hani eskiye nazaran nasıl diyeyim? Çok daha fazla geliyor ya. Eskiden bu kadar yıldız güçlü oyuncu 400-500 kupada yoktu. Ben yine kurtarma <laughs> operasyonundayım. Bu ne ya? Takımı kurtarıp duruyorum. Tam ölecekleri. Ucundan kurtarıyoruz. Of, temiz hocam. Verdim pasını. Ay, tam çizgi önünde düştü be. İşte ne ışınlanma var ne bir şey var. Burada galiba bayılacağım mı ben? Evet. Oraya kadar yürüdükten sonra çek zaten beni. Allah razı olsun senden. Baştan çekip kesseydin madem. Niye umutlandırıyorsun? Kaçacakmışım gibi. Ay. Hayır. Aynen aynen. Trickshot deme. Çok doğru. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Onu indirir miyiz? Güzel. Güzel takım. Güzel. Hadi şöyle golümüzü atalım. Daha fazla uzatmayalım. Bu adamların burada bir fişini çekelim ya.
Şunu da atacağım ben. Daha fazla hasar verelim abime. Yani daha fazla hasar da 432 görüyorsunuz. Normalde 8 bitle bayağı vuruluyor ya. Ama level 1 için bence gayet güzel. Yine iyi arkadaşlar. Evet, ilk bir seviye 20 rütbemizi bu videoda 8 bitle birlikte yapmış olduk. Yıldız puanı kasmaya da devam ediyoruz. 300 daha gelmiş oldu. O da 8600 yaptık ya onu bak. Böyle kastıkça 10.000'e gelecek. 10.000'lik hangi kostümü alalım? Onu da yazabilirsiniz bu arada yorumlara. Şöyle bakalım. Hadi Pam'den devam edelim. Sıradan gidiyorum arkadaşlar. Öyle hepsini yapacağız zaten sonuç olarak. Bakalım bu sefer şöyle ben mid'e geç. Ben mi geçeyim mid'e ya? Tamam, ben geçtim yine mid'e. Bunda kostümümüz de vardı. Gayet güzel Pam kostümcüğümüz. Şöyle bir pas versem gol gelir ki oradan. Sol tarafı boş bıraktınız arkadaşlar. Ya benim orada ölmem önemli değil. Sizin orada gol yememeniz önemli. Golü yedikten sonra beni kessen ne olacak kanka? Sol taraf bomboş sizde. Ben pasımı atarım. Pasımı atarım. Görevimi tamamlarım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Maç daha hızlı geçecek gibi duruyor. Şöyle bir baskıya devam ya. Ölmeyelim abi. Ölmeyelim. Baskı yapalım. Kes şey yaparız zaten. Ben de bir taret alayım. Çok güzel tareti de attım bu arada, gördünüz. Neyse. Çok da bir önemi yok zaten. Adamlar iyice kalenin içine kadar sıkıştığı için fark etmedi. Buradan Pem'imizi de yine aynı şekilde 20 rütbeye getirdik. Gayet güzel. Şimdi abi biz bunları var ya tek bölümde bir tane yapıyorduk. Şimdi çok garibime gidiyor. Çok fazla yapıyoruz. Niye bunu söyledim bilmiyorum. Hazır bunu söyledim, like isteyeyim bari bir daha. Like atabilirsiniz. Yani başka da bir şey gelmedi aklıma. <laughs> Garip bir şekilde bir anda konu yine oraya bağlandı. Konu YouTuber'lar tarafından konunun like'a bağlanma hızı işte bu arkadaşlar. Olay bu. Gray çıkacak mısın? Tabii ki de. Tabii efendim. Yalnız sen bana 2 atıyorsun, hiç hoş değil. Neyse 1 atmıyor en azından. Ona şükredelim. Evet. Ben de vuruyorum onu yalnız. Onun da canı yok şu an. Ama sonuç olarak ben öldüm. Evet. Bir tık öyle oldu. Bir tık öyle oldu efendim. Neyse ultimiz falan var. Canımız 2400. Ona göre oynamak lazım. Yoksa böyle bayılıyoruz yani. Bayılmamak lazım. Yardım edebilir miyim? Bak bir tane vurdum ama olmadı be. Valla benden bu kadar. Gray temkinli oynuyor. Bu beni biraz sinirlendirdi bu kupada. Bu kupada beni sinirlendirdi. Kostüm bu arada güzel değil ya. Beğenen var mı abi Gray'in kostümünü? Ciddi soruyorum ya. Yani yorum kasmak için değil bak, cidden merak ettim. Beğenen var mı? Ben default hali daha güzel abi ya. Şu o kit ne öyle ya? Şeyden kaçmış, cezaevinden kaçmış Gray. Bana mıydı o pas? Hocam be, ışınlandı adam be. Üzüldüm lan. Gray bir de bu ultileri çok trollüyor ya bazen. Böyle oluyor. Adam hiç yani fark etmedi muhtemelen. Işınlandı gitti yani bir anda. Hocam orası bir yavaşlamış. Şöyle bir destek atamadık. Şöyle bir hit atalım, kayma.
Tamam, güzel. Pasımızı aktardık. Trick shot mı? Yok. <laughs> Ya oğlum yine ışınlandı adam. <laughs> Ya resmen kaybettirdi adam ya şey. Bu diğer adam. Neydi bu ya? Gray kaybettirdi adamları resmen. İki golü de onun sayesinde attık sağ olsun. Yani portalları sayesinde. Bir tane daha 20 rütbe yapmış olduk. Geriye 2 tane mi kaldı? Kaç tane kaldı? Hemen bir bakalım. Evet, bir Colette'imiz kaldı. Bir de Janet'imiz kaldı. Hemen onları da hızlı bir şekilde yapalım. Onları yaptıktan sonra yine oynamaya devam edeceğiz. Çünkü 26.000'e ulaşmış olmuyoruz arkadaşlar. Emz'le gidiyordum. Emz'le 500'e gidiyordum. Onunla oynamaya devam ederim. Şimdi benim o Sam'in karşısına geçmem lazım. O Sam'e güzel güzel vururum ben. Samcik ama arkada pusuyu gibi. Aa, oradan çıktı peki. Bana bir ulti gelir mi Sam Bey? Sam Bey. Sam Bey. Oynamanız lazım. Gol yiyorsunuz. Sam Bey yapmayın orada. Çalının içine yapmayın orada. Durmayın. Orada durursanız gol yersiniz. Top önemli burada. Topu savunmanız lazım kalenize. Bu şekilde bırakırsanız patates. Biter işin. Ama böyle de hiç keyfi olmuyor ki o adam orada öyle. Şimdi AFK kaldı. Edgar'cık. Edgar'cıya bir... Aa, kaleyi kapattı. Ver bana pası, ver ver. O açar şimdi kalenin önünü bak. Şak. Golü de çaldık. Zaten o tekrar kapatmaya çalıştı da Edgar orada daha doğmamıştı. Bu yüzden bir şey ifade etmedi. Şimdi Colette'imizi de aynı şekilde yaptık. 9500 oldu bak, güzel. Harbiden tam bir kostüm alacak kıvama geliyoruz. Yani bunu yaptıktan sonra bir tane daha yapmam lazım. 9800 olacak. Yani bir tane daha 20 rütbe zaten kısa sürede yaparız sonraki bölümlerde ve kostümümüzü de o şekilde almış oluruz. Haydi bakalım şimdilik. Keşke Colette varken gelseydiniz arkadaşlar. Siz çok şeysiniz ya. Çok canlı adamlarsınız. Bu burada pusmaya devam edecek mi oyunun sonuna kadar? Bravo kanka ya. Abi böyle oyuncuları da gerçekten sevmiyorum. Ya abi bu kadar pusma ya. Ağzının içine kadar girmemi bekleme. Oyna bir gözünü seveyim. Bir mermi at, bir şey yap. Evet, gol geldi bizimkilerden. Gayet iyi. Ben sola oynamak istemiyorum ya. Sola giden ben mid'e oynuyorum hadi. Ha, şimdi ultiyi aldı. Yardırmayı deniyor. Tamam. Bu iyidir abi, en azından yatmasından güzeldir yani. Severiz. Böyle bir ultiyi alsam topu direkt vuracağım biliyor musunuz kaleye? O yüzden böyle uğraşıyorum derken golümü atıyorum. İki itim vardı. Onu hemen hesapladık oradan ve halletmiş olduk. Güzel. Bunu da yine 20 rütbe yaptık. Şimdi kupamız 997 olmuş. Yani bir tur daha girmemiz lazım. Onu da yine en yüksek kupalı karakterle girelim. O da Emz'miş. Zaten en son Emz oynuyordum. Kupam 26.000'e yaklaştı diye videoya girmiştim. Emz'i de yine 490 için kasmaya devam edelim ve son maçımızla birlikte 26.000'e ulaşalım. Hadi bakalım. Şimdilik Emz için bir tık fazla açık map ama yapacak bir şey yok.
I'm
Olduğu kadar oynamaya çalışıyorum ben. Kupa zaten o kadar yüksek olmadığı için. Yine ben bunu öbür tarafta gördüm ha. O yüzden bu kadar düz gidiyorum. Ama kesemedi. Hayret. O da bir korktu galiba. Geri saldı yani. Kesecekken saldı.
I can finally breathe again.
Evet, bu sefer kesti. Bırakmadı. Şimdi bak bana oradan verdin o pası. Gerek de kalmadı gerçi. Evet, dümdüz girebildik kaleye. Daha ben hasar vermedim galiba. Bakayım mı?
They say wrapped up in herself.
Güzel. Sıfır hasar. Gayet iyi, gayet iyi. Tamam, bu sefer oraya girdiğini gördüm. Bir daha öyle dümdüz gelmeyeceğim öyle. Sarmal yılan falan bekliyoruz. Peki efendim. Bekleyelim. Ya aksesuar falan olmadığı için şu an üstüne de hiç gidemiyorum. Bak şu an topa gitsem bile beni kesebilir orada. Tamam, gidemeyecek o, gayet iyi. Şimdi ultimizi aldık bak. O adamları orada sıkıştırabilirim ben. Of, çok iyi. Güm. Trick shot. Yok. Bu kadar basiti yemediler. Çek bizi. Çek bizi. Çekmedi. Ultisini kullanmadan maç bitmiş oldu ve Emz'imize de artı 8'imizi aldık. Böylelikle 26.000 kupaya kadar ulaşmış olduk arkadaşlar. Yani sonraki bölümlerde hedefim 27.000'e ulaşmak, 28.000. Hedef zaten 50.000 gerçi biliyorsunuz yani. Ve Mandy karakterini de açmak. Mandy'ye de artık 8 kademe kaldı. Yani şu muhtemelen bir gün 15 saat sonra gelecek görevlerle birlikte 30'a ulaşırım diye düşünüyorum. Zaten 60 karakterimiz var. 61. karakteri de o şekilde alacağız. Yani bu seri bitmeden Chester'ı da alacağımızı düşünüyorum ben. Geri kalan iki efsanevi de kalsın artık. Yapacak bir şey yok. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.